Dün beklentileri aşan I S M imalat ve imalat P M I verilerine ek olarak I S M istihdam verisinin kırk sekiz nokta beş daralma bölgesinden elli bir nokta iki seviyesine yükselmesi, Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisinde artışa işaret edebilir. Verilerde yaşanan toparlanmalar piyasanın soğumadığını gösterdiğinden Fed'in faiz artışlarını bitirmemesi gündemde. Fed vadelerine göre yıl sonu ya da iki bin yirmi dört Ocak ayında faiz artırımı olasılığı artış gösterdi. Akşam saatlerinde Fed yetkililerinden Michael Barr, Fed'in yeterince yüksek bir politika faizi uyguladığını ve asıl konunun bu kadar yüksek faiz seviyelerinde ne kadar kalınacağı olduğuna vurgu yaptı. Fed Başkanı Powell da benzer şekilde faiz artırımlarından sonra fiyat istikrarının daha sağlıklı bir istihdam piyasası için önemli olduğunu ve maaşların daha düşük olduğu kesimde maaş artışlarının önemine vurgu yaptı. Amerikan hükümetinde kapanma tehlikesi son anda ortadan kalkmış durumda. Amerikan tahvillerinde satışlar, getirilerinde ise son on altı senenin en yüksek seviyelere gelinmesi piyasaları baskılıyor. Buna rağmen Amerika hisse senedi piyasalarında destekleri tutunma hareketi izlendi. Dow Jones yüzde sıfır nokta yirmi iki gerilemeyle otuz üç bin dört yüz kırk üç nokta otuz beş seviyesinde kapanış yaparken S and P beş yüz yatay artıda dört bin iki yüz seksen sekiz nokta otuz dokuz, Nasdaq ise yüzde sıfır nokta altmış yedi primli on üç bin üç yüz yedi nokta yetmiş yedi seviyesinde kapandı. Çin piyasaları tüm hafta ulusal tatil nedeniyle kapalı. Amerika tarafında teknoloji hisseleri genel olarak artıda seyretti ve Nasdaq endeksi gün boyu artı alanda yer aldı. Tüm gün eksi alanda kalan Dow Jones endeksinde ise otuz hissenin on dokuzu değer kaybı yaşadı. dokuz sektördense sadece ikisi yükseliş gösterdi. Bilgi teknolojileri yüzde bir nokta on beş, sağlık yüzde sıfır nokta altmış yedi değer kazandı. Sanayi yüzde bir nokta kırk üç, takdirsel tüketim yüzde bir nokta otuz yedi, enerji fiyatlarındaki gerilemeyle enerji sektörü yüzde bir nokta yirmi üç geriledi. Finansallar yüzde sıfır nokta elli yedi, materyaller de yüzde sıfır nokta beş değer kaybetti. S and P beş yüz endeksinde ise on iki sektörden sadece dördü primlendi. İletişim hizmetleri yüzde bir nokta kırk yedi, bilgi teknolojileri yüzde bir nokta otuz üçte başı çekti. Altyapı yüzde dört nokta yetmiş iki, enerji yüzde bir nokta doksan bir, gayrimenkul yüzde bir nokta yetmiş beş, materyaller de yüzde bir nokta otuz bir değer kaybetti. Avrupa tarafında da satıcılı bir gün geride kaldı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta seksen dokuz, Londra F T S E yüz endeksi yüzde bir nokta yirmi sekiz, DAX endeksi ise yüzde sıfır nokta doksan bir değer kaybetti. DAX endeksinde yer alan on sektörden sadece üçü artıda kapandı. İletişim hizmetleri yüzde sıfır nokta yirmi dokuzla en fazla primlenen oldu. Altyapı yüzde iki nokta doksan beş, materyaller yüzde bir nokta seksen üç, sağlık yüzde bir nokta elli sekiz, mali sektör yüzde bir nokta otuz altı, sanayi yüzde bir nokta sıfır yedi değer kaybetti. Dolar endeksi Temmuz ayından bu yana içerisinde bulunduğu yükseliş trendini sürdürüyor. Dün yüz altı yirmi beş seviyelerinden güne başlayan endeks, günü yüz yedi psikolojik seviyesini test ederek sonlandırdı. Amerika tarafından dün gelen I S M imalat P M I verileri de ekonomideki yavaşlamaya işaret etmediği için Amerikan dolarındaki yükselişi destekleyen bir veri olduğunu görüyoruz. Dolar G on para birimlerine karşı değer kazanırken, güvenli limanlardan İsviçre frangı ve yen, dolara karşı güçlü durmaya çalışan para birimleri oldu ve görece az değer kaybettiler. Norveç kronu ise yüzde bir nokta otuz sekizlik değer kaybıyla en kötü performansı sergileyen para birimi oldu.
Gelişmekte olan ülke para birimlerinin neredeyse tamamı dolara karşı değer kaybederken Güney Afrika randı yüzde bir nokta beş değer kaybıyla dolara karşı en çok değer kaybeden para birimi oldu. on dokuz nokta yirmi üç dolar seviyesine yükselen paritede olası bir düzeltme durumunda on dokuz psikolojik sınırıyla beraber on sekiz yetmiş sekiz seviyesinde bulunan elli ve yüz günlük hareketli ortalamalar takip edilecek destek noktaları olacaktır. Euro dolar paritesi de güne bir sıfır beş yetmiş seviyelerinde başladıktan sonra gün içerisinde yaklaşık yüzde sıfır nokta seksen beşlik bir düşüş yaşadı ve bir sıfır dört seksen seviyelerinden kapanış yaptı. Düşüşün sürmesi durumunda bir sıfır dört elli seviyesindeki yüzde elli Fibonacci noktası destek olabilir. Sterlin dolar paritesi de güne bir yirmi iki seviyesinin hemen altında başladı ve yüzde sıfır nokta doksanlık bir düşüşle günü bir yirmi bir seviyelerinde kapattı. Amerika'da beklentilerin üzerinde açıklanan I S M imalat verisi ve imalat P M I verisiyle beraber inşaat harcamaları aylık bazda beklentilere paralel gelse de önceki ayın verisine yapılan yukarı yönlü revizyon durgunluk beklentilerini azaltarak Fed'in önümüzdeki döneme dair faiz yükseltme ihtimalini de artırıyor. Fed vadelilerine göre Aralık ya da Ocak toplantılarının birinde yirmi beş baz puanlık artış ihtimali yüzde elli seviyesine kadar yükselmiş durumda. Amerika on yıllık tahvil getirisi de yaklaşık on bir baz puan yükselerek yüzde dört nokta altmış sekiz seviyesine geldi ve son on altı yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Getiri eğrisinin tamamı yukarı kayarken iki yıllık tahvil getirisi de yaklaşık yedi baz puanlık yükselişle yüzde beş nokta on bir seviyesine geldi. Avrupa on yıllık tahvillerinde de benzer satış baskısı vardı. İngiltere on yıllık tahvil getirisi yaklaşık on iki baz puan yükselerek yüzde dört nokta elli altı seviyesine gelirken Fransa, Almanya, İspanya ve Portekiz on yıllık getirilerinde de ortalama sekiz baz puanlık yükselişler takip edildi. Türkiye'de beş yıllık risk primi dün yaklaşık yedi baz puan yükselerek dört yüz beş puan seviyesine gelirken getiri eğrisinin tamamında Avrupa ve Amerika tahvillerinde olduğu gibi yukarı yönlü hareketler izlendi. on yıllık tahvil getirisi on üç baz puan artışla yüzde sekiz nokta yetmiş seviyesine gelirken kısa vadelerdeki değişim daha sertti. iki yıllık kıymet getirisi yirmi üç baz puan artarak yüzde yedi nokta otuz seviyelerine gelmiş durumda. Yeni ihraç olan iki bin yirmi sekiz vade banka kıymetleri de tekrar yüzde dokuz seviyesinin üzerine çıktı. Geçtiğimiz hafta ihraç olan iki bin yirmi sekiz vade Visoda kıymeti ise yüzde dokuz getiri bölgesinin üzerinde işlem görmeye devam ediyor.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.